Televizyon izleriz, etkisine gireriz. Olumsuz bir olay yaşarız, etkisine gireriz. İstediğimiz başarıyı elde edemeyiz, etkisine gireriz. Ya da çocuklarımız yaramazlık yapar, istediğimiz doğrultuda yön veremeyiz, etkisine gireriz. Eşimiz bizi takdir etmez, etkisine gireriz. Patronumuz bize aferin demez, etkisine gireriz. Ya da bir yönetici olarak istediğim gibi yön veremezsem etkisine gireriz. Peki neden etkiye giriyoruz? Etkilenmelerimizin temeline baktığımızda bizler baktıklarımızdan ve işittiklerimizden etkileniriz. Gözden ve kulaktan. İşittiklerimiz olumsuz sözler olduğu için etkileniriz. Baktıklarımız bizi etkisine alıp o olayın içinde yaşadığımız için etkileniriz. O halde etkilenmelerimiz gözden ve kulaktan gerçekleşiyor. Peki ne yapacağız? Bu zihin sadeliğine girdiği için bizim geçmişte yaşadığımız olayları tekrar tekrar zihnimizde büyütmeyeceğiz. Olumsuz bir davranış gördüğümüzde o anda orada bırakacağız. Ondan sonrasında bir sonraki anlarda onu düşünerek büyütmeyeceğiz. Başarısızlıklarımızı gündeme getirip kendimizi ezip üzmeyeceğiz. Çocuklarımızın yaptığı yaramazlığı tekrar tekrar düşünerek, onları tenkit ederek kendimizi üzmeyeceğiz. Kısacası aslında anda kendimizi yaşayacağız.